Kızım senin derdin ne ya? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Şevkat, tamam bir dur. Daha fazla üstüne gitme kadının. Ya belli ki bir derdi var işte kızın. Bak ben anne değilim. Ama bir annenin bir çocuğa nasıl baktığını anlayabiliyorum.
Ben kapının önündeyim. Ya sen de bir şeyler söylesene Esin. Bir bağır çağır. Ne oluyor yani şimdi böyle kabul mü ettik durumu?
Ludmilla sen bizden bir şey mi saklıyorsun?
Kızım konuşsana.
Tamam.
Ya ne tamam ya?
Sakin ol, dur.
Yani sizce de bir gariplik yok mu beyler?
Aynen öyle.
Vallahi buradan bakılınca bir acayip görünüyor gibi.
Geçen sefer ne olduğunu hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum.
Şevkat. Şevkat. Evlilik günü aldınız mı?
Ha? Hayır yok kardeş. Almadık.
Neden?
Gün yokmuş kardeş. Gün kalmadı dediler.
He?
Hı? Biz de öyle deyince almadık.
Nasıl yani?
Lan oğlum uzatmayın. Almadık işte diyorum. Lan almadık. Daha neyi uzatıyorsunuz?
Aynen aga. Şevo deli gibi arabayı siliyordu lan.
Çaycı doğru söylüyor. Üstelik bu sefer durum ikiye katlanmış oluyor.
Kardeşim, yani şu an şu görüntü benim aklımı alıyor. Bunların bu vaziyeti beni acayip ürkütüyor, uyandırayım. Hadi bizim Şevo manyak. Oğlum Esin niye tek kelime etmiyor?
Vallahi ikisi birden temizlik yaptığına göre bana kalırsa gün aldılar bunlar. Kara Kartal'ı da düğün arabası olarak temizliyorlar.
Kazım, canım kardeşim bulunduğun yerden öyle mi gözüküyor mevzu?
Evet.
Biri de seni temizlese la.
Evet.
Oğlum zaten mahalle temizlik işleri benden sorulmuyor mu?
O zaman kendine kıy Kazım. Rica ediyorum kendine kıy, sen de kurtul, ben de kurtulayım ya.
Ne yapsak ya? Sorsak mı acaba?
Vallahi kardeşim benim canım tatlı. Eğer siz hayatınıza susadıysanız buyurun öne geçin yani.
Niko, kardeşim tıpış tıpış gidiyorsun, mevzuyu hallediyorsun. Ellerinden öper.
<laughs> Ya gel.
<clears throat> Niko,
Yok artık.
Bizde böyle baba. Bizde böyle yersen.
Gelmişini geçmişini olandan.
Yok kardeşim, özel bir şey, spesiyel yaptım. Geniş al. Geniş al.
Temsil et bizi.
Esin. Cici kardeşim. Ne yapıyorsunuz?
Arabayı siliyoruz.
Eyvah beyler. Bunun durumu kritik.
Şevkat. Düğün aldınız mı?
Ha yok. Alamadık.
He. Ne oldu peki?
Ölünün körü oldun iki. Ölünün körü oldun. Bak ben burada birilerine saldırmamak için, birilerine sarmamak için elim kolum dolu dursun diye stres atmak amaçlı arabayı temizliyorum. Sen geliyorsun bana ne oldu diyor.
Tamam Şevkat'im tamam. Gel bir kahveye gidelim biraz sohbet edelim konuşalım.
Niye kardeş? Konuşunca rahatlayan sensin. Ben konuşunca rahatlayamıyorum. Ben konuşunca sinir kartı sayım artıyor benim kardeş.
Tamam gel.
Bebişim, bebişim gel.
Ne var?
Hadi gel.
Gel ben onu hiç konuşturmayacağım. Tövbe.
Ne var?
Tamam gel bir papatya çayı yapayım bir ıhlamur.
Hadi Şevkat.
Papatyayı sen ye la.
Gel.
İnek miyim ben papatya yiyeceğim?
Aşkım ne
Ya.
He?
alakası var? Gel, gel bebeğim.
Ama papatya...
İneksin de, ineksin de.
Tamam sakin ol.
Ya, estağfurullah.
Good boy, good boy.
Kağıt oynayacağım.
Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam neyse sen onu oyna.
İskambil mi oynayacakmış lan? İnanamıyorum. Kafayı yiyecek oğlum.
Hadi gel biz de galeriye gidelim.
Al sana kupa kızı, al sana sinek ikili, al sana güzel onunla.
<laughs> Yine kazandın kardeşim. Tebrik ediyorum Şevkat.
Şevkat, iskambillerle masayı dövdükten sonra herhalde biraz sakinlemişsindir ha?
Yok kardeş hiç sakinleşmedim. Git. At bunları tavlaya getir, at. Ver tavlayı ver.
Tavlayı ver oğlum.
Tamam oğlum Allah Allah.
Getir, getir.
Dubara. Yaktın beni Ludmilla. Yaktın beni Ludmilla. Gel.
Komple sıyırmış, Ludmilla varis etmiş.
Atla.
Evet pardon. 4, 3.
Dübeş. Anasının vallahi çıkacak en sonunda elimden bileş. Aha.
İçinde de 5 var, kaçalım.
Atla.
Oynuyorum abi.
Pencüse. Kimliğimi çalan herif. Bir elime geçse. Elime geçse lan var ya.
Kırdı, kaçalım.
Selo, tavla çürük mü usta? Tahta kurusu mu var bunda?
Kanka varsa da artık yok. Boş ver, sıkıntı da yok.
Şevkat, başka kahve sporu yapmayacaksan artık ne olduğunu anlatacak mısın? Bir şey de.
Neyi anlatayım kardeş? Ya ben bu kadına ne diyeyim ya? Yok artık mı diyeyim? Çüş mü diyeyim? Oha mı diyeyim? Ne diyeyim? Kadın yine çıktı, takla attı, allem etti, bilmem ne etti. Ben dedi kocamı seviyorum dedi, Şevkat'ten ayrılmam dedi, koydu noktayı.
Belki gerçekten seviyordur.
Bak şuna.
Kardeş, Allah belasını versin öyle sevginin la. Öyle sevgi olmaz olsun la. La bak bir maçta kardeş, bir futbol maçında bir top 20 kere direkten döner mi la? 20 kere top direkten döner mi la? Ya sanırsın Ronaldinho üst direğe vurma antrenmanı yapıyor ya. Ya en çok benim kafamı karıştıran da böyle bir Esin'in şu hali tavrı ya. Ya sürekli bir şey yapıyorum, aman dur Şevkat. Şunu yap, yapma Şevkat. Dur gözünü seveyim Şevkat, aman Şevkat böyle.
Muhtar! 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 Ya bu İsmail'le Cuma yine birbirine girdi ya.
Yine.
Sen konuşmadın mı oğlum bunlarla?
Konuştum.
Ne dedin?
Konuş dediniz, konuştum ama laf anlatamıyorsun ki bunlar.
Tamam ben konuşacağım o zaman. Bırakın.
Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.